Şimdi efendim bizim burada ya da başka kanallarda bu tartışma programları yapan insanların diyelim şu kadar gram ya da şu kadar kilo bir önemimiz var. Nedir? İşte yüz gram, yüz kilo neyse bir gram. Siyasetçilerin, liderlerin bir ağırlığı var. Nedir? İşte üç ton, beş ton, iki ton falan. Ekrem İmamoğlu'nun sözünün bir önemi var. Nedir? Şu kadar kilo. En önemli söz kimin? Halkın, milletin. Peki halk ve millet ne diyor? Şimdi buna bir kulak verelim. Yalnızca bizim Sonar'ın değil. Aşağı yukarı isteyen burada araştırma şirketi kardeşlerimiz, arkadaşlarımız bağlanır. Hepsi beni teyit edecektir. Biz halka şöyle bir soru sorduğumuzda, soru şu: en güvendiğiniz devlet adamı ya da siyasetçi kimdir? Bakın soru bu.
Açık uçlu.
Açık uçlu.
İsimsiz. İsim vermiyorsun.
Öyle şu mu şu mu şu mu şu mu cevabı yok.
İsimsiz.
İsimsiz. Yani en güvendiğiniz belediye başkanı kimdir değil. En güvendiğiniz devlet adamı ve siyasetçi bu ülkede kimdir diye sorduğumuzda biz araştırmacılar, evet Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan birinci çıkıyor. Kimi bunu otuz dört buluyor, kimi otuz sekiz buluyor, kimi kırk iki buluyor. Birinci çıkıyor peki. İkinciliği ve üçüncülüğü yüzde on dört on beşlerle Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş alıyor. Şimdi Ekrem İmamoğlu bizim anketlerde daha fazla alıyor. Mesela son yaptığımız Türkiye anketinde on dört küsürle Türkiye'nin yüzde on dört buçuğu en güvendiğiniz devlet adamı siyasetçi kimdir diye sormuşuz. Ekrem İmamoğlu demişler.
Mansur Yavaş da çıkıyor mu orada?
O da çıkıyor, o da on bir on iki çıkıyor. Yani çıkmıyor değil.
Yani ikincilik ve üçüncülük onun ikisinin.
İkisinin.
Sonra kim geliyor?
Sonra Meral Akşener geliyor dördüncülükte.
Daha mı geride o?
Evet, daha geride. Ama parti olarak değil, partisi yüksek.
Anladım, anladım. Kişi olarak yani.
Kişi kişi sormuşuz. Bahçeli geliyor. Ha bu arada atlamayalım. <laughs> Selahattin Demirtaş da bu soruda dört buçuk beş çıkıyor. Öyle konuşup ediyoruz ama hala öyle çıkıyor. Şimdi siz, siz hepimizin lafı bir yana, siyasetçilerin lafı bir yana, milletin görüşü bu ise en güvendiğin devlet adamı siyasetçi kimdir diye sorduğumuzda Ekrem İmamoğlu dedikleri kişi ikinci çıkıyorsa evet fark olabilir. Ama ikinci ve üçüncü gelen iki kişiyi topladığınızda Cumhurbaşkanı'na yakın bir rakam çıkıyor öte yandan. O da ayrı.
Siz şimdi böyle bir toplumdan talep varsa benim sözümün, onun sözünün, Mehmet'in sözü, Süleyman'ın sözü, siyasetçinin sözü. Hayır. Milletin talebi ve siyasetteki isteği çok önemli.
Peki Ömer Bey diyor ki, Ömer Lütfü Avşar, İstanbul diyor önemli. Oradaki mevziyi kaybetmek önemli bir kayıp olur diyor. Orayı bırakmaması lazım.
Arz edeyim. Doğru. Bu doğru bir yorum. Ancak orada şu var. İki seçimin arasındaki süre ya altı ay ya da hiç yok, birleştirilecek. Çünkü çok yakın.
Yerel seçimle mi birleştiriyorsunuz?
Tabii Cumhurbaşkanlığı seçim süresiyle normal vaktinde yapılırsa
Ha.
Yerel seçimle birleşemez genel seçimle.
bir,
Bir Haziran, Mart, bir yedi sekiz ay var.
birleşmese de arası altı ay, dört ay ise yedi ay bilemedim. altı ay, yedi ay.
Yakın yani, yakın bir süre.
Yakın bir süre.
altı yedi aylığına Cumhur İttifakı'na geç.
Siz diyelim Cumhur Millet İttifakı'nın, bu arada tabii adaylığı ile ilgili benim projem farklı nedir?
O ayrı, o, o ona girmeyin.
O ayrı.
Evet.
Yani ama onu da bir cümleyle söyleyeyim. İttif, Millet İttifakı'nın adayı olarak katiyen değil. C H P'nin ve birkaç tane o ittifak diye saydıkları partinin ve Meral Akşener de mutlaka ayrı çıkmalı.
Adayı olarak.
Buna şu şerhi de düşüyorum. İlhan Kesici de aynı profildedir. İsrarla senelerdir söylerim.
E çıkıyor mu ismi İlhan Kesici'nin?
İlhan Kesici'nin ismi çıkmıyor ama siz eğer Ekrem İmamoğlu olmuyor şu şartlardan dolayı diyorsanız geriye bir kişi kalır. O da İlhan Kesici'dir. Tabi bu benim kanaatim.
Ya seksen üç milyonluk bir Türkiye'den bahsediyoruz. Böyle bir şey olabilir mi?
Ne? Ne olabilir mi? Ne dedim de ne olabilir mi?
İki kişiye mi mahkum yani?
Yani yani Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı <clears throat> adaylığı üç beş kişiye mi kalmış bir şey? Yani böyle bir şey olamaz. Yani Türkiye'de çok ciddi bir genç nüfus var.
Şimdi önce lafımı bitireyim. Ömer Bey, deneyeceğimi dinlemediniz.
Yani yapmayın Allah aşkına.
Dinlemediniz. Bu benim lafım değil. Üç kişinin lafı da değil. Halkın lafını bahsediyorum. Milletin. Millet,
Hayır, siz söylediniz. Yani benim yaptığım kamuoyu araştırmasında bir isim çıkmıyor.
evet.
O, ama o isim olabilir. Tek o, o kalıyor dediniz.
İstediğiniz kamuoyu araştırmasına bakın.
Tek o kalıyor olabilir mi?
İstediğiniz, güvendiğiniz kamuoyu araştırmasına bakın.
Hayır, çıkmayan bir isim için tek başına o, koy, o kalıyor dediniz.
Ömer Bey, ne dediğinizi son cümleyi anlamadım.
Ha şunu diyor Ömer Bey, diyor ki e, hem millete bakılır, millet ne diyorsa o olur diyorsunuz diyor.
Hı. Evet. Evet.
Hem de hiç anketlerinizde adı geçmeyen İlhan Kesici'yi öneriyorsunuz.
Efendim o şahsi fikrim olarak bir cümleyle ilave ettim. Ne var bunda mahsur canım? Yani laf kesecek konu mu bu? Allah Allah. Bir müsaade buyurun, sabredin. Milletin, halkın isteği, talebi budur. İstediğiniz araştırma şirketine de sorun. Yani bir de ya da komşu galaksi Andromeda'dan getirtin. Güvenmiyorsanız buradaki hiçbir şirkete. Şimdi şayet Ekrem İmamoğlu Toplum tarafından en güvenilen devlet adamı ve siyasetçi olarak ikinci sırada çıkıyorsa orada ben bir cümle söylerim. Dur bakalım hop, burada bir olay var derim. Bu böyle şaka bir iş değil. Öyle basit hesaplara girecek bir iş değil. Eğer sonuç olarak da şunu söyleyeyim. Ben milletin ne istediğini söyledim. Kendi isteğimi bir cümleyle ifade ettim. İsteğimi değil de bir görüşümü bir cümleyle, o da parantez içinde ilave ettim. Adı çıkmadığı için sordu çünkü. Evet, adı çıkmıyor. Eğer Ekrem İmamoğlu böyle bir talep görüyorsa, Ekrem İmamoğlu'nun kendisi istemese bile buna mecbur kalabilir. Çünkü aynı anketler o gün de yapılacaktır.
Bu görülecektir diyor.
Bugün, hayır, bugün de görülüyor canım.
Hayır, o gün de görülecek.
O gün de görülecektir. Belki muhtemelen rakamı bile artacaktır adamın.
Bu arada e, İstanbul'un terk edilmesi, İkram, e, İmamoğlu tarafından bırakılması, adaylık nedeniyle bırakılmak durumunda kalınması da çok büyük sorun değil diyorsunuz.
Evet. Bu durumda sorun filan olmaz. Çünkü niye?
Süre kısa.
Orada Zafer Bey, Ömer Bey'e bir imada bulundu. İma geçiştirildi. Yani rantı mı bırakıyorsunuz demek istedi. Üstü kapalı şekilde. Ortada rant mant yok. Herkes hizmetini yapıyor, görevini yapıyor.
Hayır, aslında Ömer Bey orada şunu söyledi alt metinde. Yani yerel seçimlerde dedi belediyenin imkanları kullanılır dedi. Onu söylemeye çalıştı.
Anladım.
Bundan vazgeçilemez dedi.
Anladım, tamam, peki. Neticede belediye başkanları rant için orada değiller. Hizmet için, görev için hepsi. AK Parti'nin, M H P'nin, C H P'nin, İYİ Parti'nin. Yani oraya rant için çıkmış bir iki kişi varsa o bizi bağlamaz yani. Şimdi dolayısıyla halkın talebi bu ise ve sorunun da önemine dikkat çektim. Bakınız, üç tane yüksek puanlı ana muhalefet partisi lideri var. Ekrem İmamoğlu hepsini geçiyor. Dikkat, dikkat, dikkat. Ha, böyle bir talep varsa halk tarafından bunu işinize gelsin gelmesin. Sabahtan akşama on yedi buçuk türlü analiz yapın, yaparsanız yapın. Ekrem İmamoğlu da buna mecbur kalır. Hatta hiç unutmuyorum, Sayın İmamoğlu seçimden önceydi. Bu büyükşehir seçiminden, kendisine büyükşehir adaylığı teklif edildiğinde. Telefonla konuştuğumuzda dedi ki ne diyorsun Hakan dedi. Yani seçim ihtimali var mı? Vallahi başkan kafa kafaya bir durum var. Bence riske etmeye değmez. Hani Beylikdüzü'nde değiştiyse tekrar seçimi açık ara kazanırsınız dedim. Sonra ne oldu? Toplum onu mecbur etti. Şartlar, siyaset mecbur etti ve kazandı. Yani benim tahminim doğru çıkmamış oldu. Benim tahminimin doğru çıkmasının önemi yok orada. Kaldı ki ben kafa kafaya demiştim. Kafa kafaya da çıktı.
Şimdi burada mevzu Ekrem İmamoğlu'na toplum böyle bir manevi misyon yüklemişse bu da şimdiden bir işarettir. İşaret fişeğidir. Böyle bir işaret fişeği var ise buna herkes uymaya mecburdur ve kendisi de buna mecburdur. O gün söylediği gibi.
Zaten bu söylediklerinden, yani dün akşam yaptığı açıklamalardan da böyle bir mecburiyet, sizin kastettiğiniz anlamda bir mecburiyetle karşı karşıya kaldığında kabul edeceğini söylüyor. Hatta hani satır aralarından bırakın kabul etmeyi, istekli de görünüyor.
E çünkü benzer anketleri kendisi de görüyor. Yani hadi...
Peki benim şey dikkatimi çekti o ankette.
Heh.
Yani diyorsunuz ki Recep Tayyip Erdoğan diyorsunuz birinci çıkıyor.
Evet.
otuz sekiz kiminde, kiminde otuz altı, kiminde kırk, kiminde kırk iki çıkıyor diyorsunuz.
Doğru, doğru. Evet.
İmamoğlu içinse on beş diyorsunuz.
Evet olsun.
E çok arada çok büyük bir makas yok mu? Yani bu makas problemli değil mi?
İyi de. Tamam da siz şimdi hiç değilse muhalif seçmenin on beş ya da Türkiye seçmeninin on beş puanının söylediği bir adamı mı oraya koymak istersiniz?
on puanının söylediğini.
Yoksa yüzde bir buçuk çıkan, iki buçuk çıkan bir adamı mı oraya koymayı tercih eder?
Ha, anladım. Anladım. Yani hatta siz şeyi de e, mantıklı olarak Mansur Yavaş'ı tercih edenleri de sonuçta İmamoğlu'na ekleyerek bakıyorsunuz olaya, değil mi?
Aa, orada bir dipnot düşeyim. Şimdi Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş arasındaki mesele şu. Diyelim ki eğer e, muhalefet doğru strateji uygularsa ben birinci turda bu kez Sayın Cumhurbaşkanı'nın elliyi geçeceğini tahmin etmiyorum.
Eğer o sizin dediğiniz stratejiyi uygularlarsa.
Benim dediğim strateji uygularlar.
Yani tek aday değil de her parti aday çıkar.
Tek aday değil, evet.
Evet.
H D P'de kendi adayını çıkarması şartıyla filan. Şimdi bu şartlarda finale eğer Ekrem İmamoğlu yani C H P adına kalırsa seçim <clears throat> hakikaten kafa kafaya biter.
Anladım. O anlam, yani o artık
Böyle bir şans da hiçbir şekilde kaçırılmaz.
çok güzel. Şimdi onlar için de siz daha iyi bilirsiniz.
Sayın Hakan,
Estağfurullah.
Ee, vakit, bir, bir cümlemi tamamlayayım, hemen size döneceğim.
Bayrakçı'nın şu, şu tespitinin altını çizmemiz gerekiyor.
Bir, bir, bir dakika. O zaman şöyle bir şey var. Siz daha iyi bilirsiniz ama biraz hani o günler yaklaşınca siyasi hava, milletin o andaki at, nabzı nasıl atıyor, işte ekonomi nereye gidiyor, siyasette nasıl bir iklim var.
Estağfurullah.
Bütün bunların da hesaba katılması lazım.
Aa, efendim.
O ayrı yani.
Evet, İmamoğlu o sırada altı buçuğa düşer.
Yani tabii tabii yani başka bir şey çıkar.
Ben de derim ki arkadaş Ekrem İmamoğlu altı buçuğa düşmüş.
Bugünkü fotoğraf sizinki.
Bugün bütün araştırma şirketlerinin çektiği fotoğraf bu.
Tamam.
Bu arada dipnot düşeyim. Sayın Akşener de yüzde onlu barajlara yakın. Herkes yakın. Bu arada da Sayın Kılıçdaroğlu aynı anketlerde dört buçuk çıkıyor.
Dört buçuk. Peki. Ömer Bey?
Şimdi Sayın Bayrakçı'ya iki tane soru sormak istiyorum müsaadenizle. Birincisi şu. Millet İttifakı'nın adayları olarak geçen üç ismi baz aldığımızda Sayın İmamoğlu, Sayın Mansur Yavaş ve Sayın Meral Akşener. Bunların oranlarını da Bayrakçı söyledi. Bunlardan içinden herhangi biri aday olduğunda, örneğin Sayın Akşener aday olduğunda Çatı İttifakı olarak Sayın İmamoğlu ve Sayın Mansur Yavaş'ın e, bu oranlarını belirleyen tarafgirleri, seçmenleri diğer ittifaka geçer mi? Eğer geçmezse bu üç adayın toplamı Sayın Bayrakçı'nın söylediğine göre Cumhur İttifakı'nın adayını epeyce farkla geçmiş olmuyor mu?
Yok, her şekilde seçim kafa kafaya biter. Kimin kazanacağını Nostradamus bile bilemez. Allah bilir bir tek. Ama sorunuzun net cevabı şu. Şimdi birinci turda eğer halkın tercihi doğrultusunda veyahut oy alabilecek, finalde de oy alabilecek potansiyelde bir aday olursa ben onun için Ekrem İmamoğlu ve İlhan Kesici tiplemesini söyledim.
Finali düşünerek.
Finali düşünerek söyledim. Bu kişiler hiçbir destek açıklamasında bulunmasa bile H D P, H D P seçmeninin oyunu alırlar. Ama örneğin Sayın Mansur Yavaş, evet belki C H P'lilerin aşırı sol olmayan birkaç puanı, sol dediğiniz zaten bitti Türkiye'de, sol diye bir şey yok, dört buçuk puan. Atatürkçü seçmenin oyunu alabilir, ulusalcı C H P'lilerin oyunu alabilir, İYİ Partililerin oyunu alabilir, finalden bahsediyorum. Ama H D P seçmeni için bir tereddüt oluşur, Mansur Yavaş için söylüyorum. Ama diğer iki aday ise C H P'nin oyunu blok alır, İYİ Parti'yi blok alır, H D P seçmeninin oyunu alır ve daha önemlisi ve en enteresanı karşı bloğa, yani iktidar bloğuna oy veren yüzde ellilik kesimden de tıpkı İstanbul seçiminde de örneğini gördüğümüz gibi beş altı puan alma ihtimalleri olur.
Peki.
Dolayısıyla ben bu adayların, yani buna Meral Akşener'i de elbette katarım. Bu adayların, bu aday e, duruşunun Sayın Erdoğan'la girilmiş son final seçiminde ciddi şans sahibi olabileceklerini ve elli bir elli iki ile alma ihtimallerinin olduğunu söylüyorum. Öyle altmış falan olmaz.